Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blackpink How You Like That dansını izleyeceğiz arkadaşlar.
Sen ona dişini kaşısın diye bir sürü oyuncak alırsın.
Evet arkadaşlar.
O durmadan tulumunu ağzına.
Reklam. Heh, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir şarkı. Ben bu şarkıyı çok beğendim. Çıktığından beri dinliyorum. Blackpink in your area. Arkadaşlar bu arada biasım Jennie ve Jennie'nin yaptığı hareketleri yapıyorum. Çok güzel bir kız. Biz arkadaşlarımla beraber bu grubu canlandırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir grup gerçekten. Şarkıların tümünü ezberlemeye çalışıyorum. Şu an biz bayağı bir danslarını yaptık arkadaşlar. How You Like That yaptık. Lovesick Girls yaptık. Duru Duru Dur yaptık. Boombayah yaptık. Forever Young yaptık. Bitmek üzere. Sonra da Kill This Love'a geçeceğiz arkadaşlar. Çok güzel dans grubu. Çok seviyorum bu grubu. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Arkadaşlarım işte Jisoo, Jennie, Liz, Lisa bir de Rose arkadaşlar. Hep beraber yapıyoruz bu dansları dışarıda. Eğer bu videoya yüz like gelirse dansını yapacağız arkadaşlar. Kameramızı açıp. How you like that? How you like that? Yeah. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Çok güzel bir dans arkadaşlar. B T S de Dynamite diye çıkardı ama o grubu o kadar fazla sevmiyorum. Blackpink çok iyi arkadaşlar. En çok Jennie'yi seviyorum arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Rose'un da saçları çok hoşuma gidiyor. Lisa da çok güzel rap yapıyor. Jisoo da çok tatlı, böyle çok minik gözüküyor. Büyük ama çok böyle yönetici gibi. Sesi de çok iyi. Ama nedense en çok Jennie'yi seviyorum. Çünkü çok güzel ve sesi çok iyi.
Biz bu sonlarını yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece başlarını falan yapıyoruz arkadaşlar. Yürüme kısmına kadar yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi de e, Kill This Love dinleyelim arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel. Blackpink'in şarkısı. Yeah yeah yeah. Blackpink yeah yeah. Arkadaşlar bu dansa da geçeceğiz inşallah. Üç gün sonra falan. Forever Young'ı bitireceğiz. Bu dansa geçeceğiz. Bu dansı çoğumuz ezberledik zaten. Çok sevdik bu dansı. Bir de seçtik. Rose'un saçlarını nedense tüm çocuklar çok seviyor. Genelde onlar dansları falan yaparlarken hep onu seçiyorlar. Biz oraya arkadaşımla beraber çok iyi yapıyoruz. Look at me. Bir de bombaya yaptık. Onda biraz zorlandık demeyeyim de çok kolay geldi bombaya bize. Ee, çok güzel dans bombaya da zor biraz ama çok güzel. Papam papa. Let's kill this love. Ram papam papam papa. Biz burayı da çok yapıyoruz arkadaşımla. Çok güzel yapıyoruz. Böyle e, kolay dansa benziyor ama yapınca insan zorlanabiliyor yani. Her dans sanat olduğu için e, kolay gelir ama çok zordur. Sonlarında biraz zorlandık ama ondan sonra şey yaptık böyle, anladık. Let's kill this love. Yeah yeah yeah. Ram pa pam pa pam pa pa. Let's kill this love. Arkadaşlar siz de biasınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer Blackpink dans, Blackpink dansını yapmamızı da istiyorsanız yüz like gelsin arkadaşlar. Çok istemiyorum gerçekten.
Kill this love. Buralarda biraz zorlaştık ama arkadaşlar ondan sonra pekiştirdik yani çok şey değilmiş, böyle zor değilmiş. Öğrenince insana kolay geliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan söylüyorum. Eğer Blackpink dansını yapmamızı istiyorsanız özellikle Boombayah like atmayı ve yorumlara hangi dansı istiyorsanız onu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.